Sultan ikinci. Murat, Haziran bin dört yüz dörtte Amasya'da doğdu. Birinci Mehmet'in bir cariyesinden olma oğludur. Bazı kaynaklarda annesinin Amasya ayanından Divitdar Ahmet Paşa'nın kızı Şehzade Hatun olduğu geçmektedir. Fatih Sultan Mehmet, Ahmet, Alaaddin, Orhan, Hasan, Ahmet isimlerinde oğulları ve Şehzade ile Fatma Hatun isimli iki kızı vardır. on iki yaşında Amasya, Tokat, Sivas, Çorum ve Osmancık bölgelerini içine alan Rum vilayeti beyi olarak Amasya'ya gönderildi. Burada önemli başarılar elde eden ikinci. Murat, ölüm döşeğinde olan babası tarafından Bursa'ya çağrıldı. Oraya gittiği zaman Çelebi Mehmet ölmüştü. Bizanslıların yanında bulunan amcası Düzmece Mustafa'nın harekete geçmesi korkusuyla vezirler padişahın ölümünü gizli tutmuşlar ve Yeniçerileri bir bahane ile Anadolu'ya geçirmişlerdir. Bursa'da Erkan ve bir kısım Yeniçeriler tarafından kendisine biat edilen Sultan ikinci. Murat, Haziran bin dört yüz yirmi bir tarihinde on yedi yaşında Osmanlı tahtına çıktı. Tahta çıkışının ardından ikinci. Murad'a karşı sadece Bizans değil, Anadolu'daki beylikler de ayaklanmıştı. İkinci Murat, elçiler yollayıp Anadolu'daki beyleri yatıştırmaya çalıştı. En önemli mesele, amcası Düzmece Mustafa'nın çıkardığı fitnenin önüne geçmekti. Düzmece Mustafa bin dört yüz yirmi ikide yakalandı, bu tehlikeden kurtulunmuş oldu.
İkinci Murat bunun arkasından Bizans üzerine yürüdü. elli günden fazla süren kuşatma sonuç vermedi. Gerek Anadolu'da ve gerekse de Balkanlarda girişilen mücadeleler sonucunda büyük ölçüde kontrol sağlanmış, devlet İkinci Murat zamanında dedesi Yıldırım Bayezid'in ilk zamanlarındaki gücüne ve etkisine ulaşmıştı. İkinci Murat, devleti tehlikeli durumdan kurtararak her tarafta barışı sağladığına inanıyordu. Bu inançla Ağustos bin dört yüz kırk dörtte Kapıkulu ve beyler önünde oğlu ikinci Mehmet lehine resmen tahttan indi ve Bursa civarında kendisini zühd ve takva hayatına verdi. İkinci Murad'ın tahtını on iki yaşında bir çocuğa bırakarak çekilmesi devleti ağır bir bunalıma sürükledi. Haçlı taarruzu her zamankinden daha ağır bir şekilde kendini gösterdi. Bizans İmparatoru, Venedik, Papalık ve Yanko Türklere karşı kesin darbeyi vurmanın tam zamanı olduğunu düşünüyordu. Osmanlı'ya karşı saldırıya geçtiler. Varna'da iki ordu karşı karşıya geldi. Bu arada İkinci Murat devleti zor durumdan kurtarmak için ordunun başına yeniden geçti. bin dört yüz kırk dört yılında gerçekleşen Varna Savaşı'nı İkinci Murad'ın kazanması Balkanlarda Türk hakimiyetini kesinleştirmiş ve Osmanlı Devleti'ni zayıf yakaladığını düşünen Batılıları hezimete uğratmıştı. Bu olaydan sonra İkinci Murad'ın tekrar tahta geçmesi devletin iç ve dış güvenliği için gerekli görülüyordu. İkinci Murat bin dört yüz kırk altı yılında iki yıllık bir aradan sonra tekrar saltanata geçmiş oldu. İkinci Mehmet veliaht sayıldı ve Manisa'ya gönderildi. İkinci Murat tahta çıkınca ilk olarak yeni Haçlı taarruzlarına cesaret veren Arnavutluk isyanını bastırdı. bin dört yüz elli yazında İkinci Murat oğlu Mehmet'i yanına alıp Arnavutluğa ikinci seferini yaptı. O senenin kışında Sultan Şehzade ikinci Mehmet'in Dulkadiroğlu Süleyman Bey'in kızı Sitti Hatun'la evlenmesi dolayısıyla Edirne'de muhteşem bir düğün yapıldı. Düğünün ardından üç Şubat bin dört yüz elli bir tarihinde ikinci Murat hastalanarak vefat etti. Öldüğünde kırk sekiz yaşındaydı.
Osmanlı'da ilim hayatı ikinci Murat devrinde büyük bir ilerleme göstermiştir. Fatih Sultan Mehmet'i yetiştiren ve İstanbul'un fethini hazırlayan da bu ilmi hayattır. Ayrıca ikinci Murat devrinde birçok eserin Arapça ve Farsçadan Türkçe'ye çevrilmesi, Osmanlı Türk kültürünün gelişmesi bakımından önemli olmuştur. Bu dönemde Osmanlılar arasında tasavvufa eğilim kuvvetle devam etmekteydi. Bu devirde Zeyniye ile Mevleviye çok rağbet görmüştür. Bayramiye de çok yayılmıştı. İkinci Murad'ın Hacı Bayram-ı Veli ile olan yakınlığı, onun sohbetlerinden aldığı feyiz ve bereket herkes tarafından bilinmekteydi. Hacı Bayram-ı Veli'nin Edirne'ye yaptığı seyahatlerin birinde henüz bebek yaşlardayken Fatih Sultan Mehmet'i gördüğü, hatta Küçük Şehzade odaya getirildiğinde Hazretin Fetih Suresi okuduğu rivayet edilir. Rivayet olunur ki Hacı Bayram-ı Veli Allah Resulü tarafından müjdelenen fethin Küçük Şehzade ikinci Mehmet'e nasip olacağını ve yanında talebesi Akşemseddin Hazretlerinin bulunacağını kendisine lütfedilen kerametle haber vermiştir. İkinci Murat, Bursa'da bin dört yüz yirmi altı yılında tamamlanmış olan camisinin etrafında bir zaviye ile bir medrese yaptırmıştır. İkinci Murad'ın ve oğlu Alaaddin'in türbeleri de buradadır. Bursa'nın bu semti Muradiye adını taşımaktadır. İkinci Murat büyük eserlerini Edirne'de yaptırmıştır. Bu devrin büyük mimari eserleri sonradan Üç Şerefeli Cami adını alacak olan yeni cami ile günümüzde uzun köprü olarak bilinen Ergene Köprüsü'dür. Üç Şerefeli Cami'de İmparatorluk döneminin büyük cami tipinin ilk örneği görülür. Ayrıca onun Manisa Sarayı'nı inşa ettirdiği Üsküp, Alacahisar, Selanik, Merzifon'da adını taşıyan camiler ve diğer hayratının bulunduğu belirtilir. İkinci Murat bu muazzam eserleri dolayısıyla Ebül Hayrat unvanını kazanmıştır. Allah Sultan ikinci Murad'a ve nesline rahmet eylesin.